Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün közlenmiş domates çorbası tarifi vereceğim sizlere. Bunun için domateslerimi birkaç parçaya böleceğim. Bu çorba için olgun domatesler seçerseniz daha iyi olur. Doğramış olduğum domateslerimi fırın tepsime koyuyorum. Bir adet soğanımı da ay şeklinde doğruyorum. Çok ince olmasına gerek yok. Soğanlarımı domateslerimi aralarına atıyorum. Hepsini közleyeceğiz. Sarımsaklarımı da aynı şekilde birkaç parçaya böldüm. Tepsime koyuyorum. Evet, domateslerin üzerine bir miktar tuz ekliyorum. Evet, bir miktar da kekik ekliyorum. Evet, en sonda biraz yağ ekliyoruz. Hepsinin üzerine gelecek şekilde bir miktar da yağ gezdiriyorum. Zeytinyağınız varsa daha güzel olur. Zeytinyağı ekleyin. Evet, bu kadarı yeterli. Çok olmasına gerek yok. Evet, şimdi fırınınızı en yüksek dereceye getirin. Ben iki yüz elli derecede közleyeceğim domateslerimi. Domateslerim yumuşayana kadar közlüyoruz. Evet, domateslerim güzelce fırında közlendiler. Şimdi artık çorbamızın yapımına geçelim. Evet, tencereme bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Çok az da sıvı yağ ekliyorum. Karışık kullanıyorum. Evet, yeterli. Şimdi yağımız erisin, sonra un kavuracağız. Evet, bir buçuk yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Birkaç dakika kavuralım unumuzu. Evet, şimdi bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçamızı da kavuralım biraz. Evet, şimdi ilk başta bir su bardağı soğuk su ekliyorum. Güzelce karıştıralım.
Sıcak suyumuzu ekleyelim. Yaklaşık bir, bir litre kadar su ekliyorum. Yine ihtiyaç duyarsak ekleyebiliriz. Kıvamına göre ayarlayın. Evet, suyumuzu da ekledikten sonra közlemiş olduğum domates, soğan ve sarımsaklarımı ekliyorum. Hiçbir şekilde kabuklarını çıkarmıyorum domatesleri. Hepsini şimdi tencereme ilave ediyorum. Muhteşem bir lezzet. O e, fırınlanmış domates çok güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Çorbaya güzel bir lezzet veriyor. Bir de domates çorbasını böyle deneyin. Evet, hepsini ekliyorum şimdi tencereme. Evet, çorbamı karıştırıyorum. Yaklaşık bir on beş dakika çorbamı kaynatıyorum. Ondan sonra blenderdan geçireceğim. Evet, çorbamız güzelce kaynadı. Şimdi artık blenderdan geçirelim. Çorbamızı blenderdan geçirdikten sonra kıvamını da ayarladık. Çok az su ekledim. Şimdi artık en son tuzunu ilave ediyorum. Artık çorbamı servise hazırlayabilirim. Evet, domates çorbamı servise hazırladım. Olmazsa olmaz kaşarını da üzerine bolca koyuyorum. Güzel bir çorba, deneyin. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.